Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek soslu tart kek tarifimi paylaşacağım. Malzemeler: Keki için iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, üç çay bardağı un. Muhallebisi için iki su bardağı süt, bir adet yumurta sarısı, bir çay bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, bir paket krem şanti. Çilek sosu için bir kase çilek, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta. Bir kaba aldığımız yumurta ve toz şekeri köpürünceye kadar çırpıyoruz. Üzerine sıvı yağ ve sütü de ilave ederek bir süre daha çırpmaya devam ediyoruz. Üzerine un ve kabartma tozunu da ilave ederek pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Hazırladığımız kek hamurumuzu yağlanmış tart kalıbımıza döküyoruz. yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Muhallebisi için tencereye aldığımız sütün üzerine un, toz şeker ve yumurta sarısını da ilave ederek iyice karıştırıyoruz. Ardından muhallebimiz göz göz olana kadar pişiriyoruz. Pişmeye başlayan muhallebimizin üzerine tereyağı ve vanilyayı da ilave ederek bir süre daha pişiriyoruz. Pişen muhallebimizi başka bir kaba alıp ılıttıktan sonra üzerine toz krem şantiyi ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Muhallebimizin üzerinin kurumaması için bir poşet ile güzelce kapatarak bekletiyoruz. Üzerinin çilek sosu için robottan geçirdiğimiz çilekleri tenceremize alıyoruz. Üzerine toz şeker ve nişastayı da ekleyerek çilek sosumuz pişinceye kadar karıştırıyoruz. Pişen kekimizi ılıtıp kalıptan çıkardıktan sonra çukur kısmına pişirdiğimiz muhallebiyi dökerek güzelce yayıyoruz. Muhallebinin üzerine pişirdiğimiz çilek sosu da dökerek kekimizi servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma destek olmak için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.